Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Vestel C M H X X Large seksen dört on dört T A E sekiz kilo çamaşır makinesi, e, kazan dönmüyor şikayeti var ise, hata kodu da vermez ise, e, makinenizi geriye yatırıp burada ben bir tanesini söktüm. Kömürlerin bitmiş olduğunu yüzde seksen göreceksiniz. Kömürden değilse e, karttan olma ihtimali var. Ben şimdi kömürleri bir değiştireyim. Bu bitik, diğerini de söküyorum. Bunlar da lokmalı vida çıkabilir. Ona göre hazırlıklı <laughs> yatırın makinenizi. Takayım. Tekrar dönüş yapacağım. Kömürlerimizi söktüğümüz zaman bir tanesi bitik, bir tanesi değil. Ee, olmayabilir. Birisi yarım, birisi bitik. Ee, bunu bir tanesini kömürü söktüğünüz, aa yarımmış sağlam diye düşünmeyin. İkisini birden söküp tekrar bakmanızı tavsiye ederim. Bu da videomuzun sonu. Ee, makinemiz şu an gayet güzel, başarılı. Sessiz. Sıkmayla. Kendinize güvenebilirsiniz. Siz de yapabilirsiniz. Kendine güven, sen de yapabilirsin. Ee, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. Beklediğiniz videolar varsa onları da belirtebilirsiniz. Herkese iyi seyirler.